Neden gerçekleri gizledin? Neden sığındın onursuz yalanlara? Oysa bu aşk tek çareydi çaresiz kalanlara. Ertelenmiş duyguları anlatma bana. Hangi hesapların peşindesin? Çek git, inanmıyorum sana, çek git. Beni yerden yere vursa da gururum, ben sığınacak bir liman bulurum. Daha fazla küçülme, bozma kendini, sus. Ben derdime derman olurum. Beni aşkımla, beni sevdamla, beni derdimle baş başa bırak git. Git ki hesaplaşayım kendimle. Gelmişinden geçmişinden başlatma beni. Ne olursun çek git, git.
Benim için lele benim için, yoksun artık benim için. Kalbime gömdüm sevdanı, öldün artık benim için. Yalan oldun zalim benim için. Benim için lele benim için, yoksun artık benim için. Kalbime gömdüm sevdanı, öldün artık benim için. Yalan oldun zalim benim için.
Sen beni değil bendeki aşkı bitirdin. Bu sevdanın iklimini kirlettin. Bir açıklama yapmadan ansızın gözlerimin sınırlarını terk ettin. Unuttun mu vefasız?
Eğer ki bugüne kadar sustuysam bu korkumdan değil inan. Kendime, sevdama olan saygımdandır suskunluğum be vicdansız. Haydi, haydi daha fazla kırma. Öyle masum durma. Sus yeter bir şey sorma. Çek git katline ferman olma. Gelmişinden geçmişinden başlatma beni. Çek git ne olursun bittin artık benim için. Git, git.
Benim için lele benim için yoksun artık benim için. Kalbime gömdüm sevdanı, öldün artık benim için. Yalan oldun zalim benim için. Benim için lele benim için yoksun artık benim için. Kalbime gömdüm sevdanı, öldün artık benim için. Yalan oldun zalim benim için.